Adil, bu işi yapmak isteyenler, hani kaz çiftliği açmak isteyen arkadaşlarımız, onlara bir önerim var mı? Bir hekim olarak neler söylemek istersin en son? Ben o duygularını da alayım.
Tabii. Öncelikle çiftliği kurma aşamasında kendilerine çok iyi karar vermeleri gerekir. Hangi ırkla başlayacaklarını, hangi hayvanı sevdiklerini, yani iletişim kurabilecekleri hayvanı tercih etmeleri çok önemli. Çünkü işletme sahibinin işletmede ayak izi olmadığı sürece hiçbir etkisi olmayacaktır. O yüzden ilk karar aşaması çok önemli. Ondan sonra yer seçimine geldiklerinde işi yapabilecekleri uygun ortamı, yoldan uzak, ondan sonra çevrede başka çiftliğin olmayacağı yerleri muhakkak tercih etmeleri gerekir. Bu bulaşma riskini azaltacaktır. Ondan sonra bu işin en önemli kısmı pazarlama. Bir pazarını bulmaları gerekir. İrtibat halinde ön pazar araştırmaları, bunu nasıl yapabileceklerini.
Siz pazarı buldunuz herhalde.
Tabii yani bir işe başlarken bu pazarı çok önemli. Hem yurt dışı piyasası hem yurt içinde bölgesel olarak pazarlanabilir.
İyi bir pazar araştırılması, marketingin yapılması gerekiyor ediyor.
Aynen öyle. Kaz yaklaşık yani uzun yıllardır ülkemizde olan bir faaliyet alanı olmasına rağmen endüstriyelleşme süreci yaklaşık olarak 5 yıldır TKDK destekleriyle başladı. Çok yeni bir sektör, o yüzden zorlukları olacaktır. Bu aşamada herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor.
Evet, teşekkür ediyorum.